Selamlar hepinize, yeni videoma hoş geldiniz canlar. Bir market alışverişi yerleştireceğim ama onu yerleştirmeden önce şöyle bir dışarı çıkayım. Bugün doğru düzgün şu balkonun keyfini çıkarmadım. Çıkaramadım. İşim gücüm çoktu. Şimdi de süpürdüm, sildim. Her yere bir güzel merdivenlerimi yıkadım. Her yeri böyle temizledim. Tertemiz yaptım. Ama ve lakin hiç şey yapmadım. Efendim?
Karton aldınız mı?
Aldı aldı baban. Tamam, onu yapacağız bugün. Aylin yolda.
Çıkabilir miyim?
Yemek hazır olana kadar çıkabilirsin.
Ablam nerede?
Yolda. Efendim.
Tuz yok mu evde?
Ay evet, o <laughs> olabilir. Şeye bir bakayım, dur bekle.
Kalk.
Kalk bir.
Çabuk tuz yapın ya.
Çabuk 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 çabuk, hemen dağdan gidip tuz çıkaralım.
Yokmuş.
Şimdi ne yapalım canlar? Malzeme alınan market alışverişine malzemelerimizi yerleştirelim. Şöyle süt.
Bileyim ben. Nerede ya? Tamam. No. Çok güzel, çok güzel. Bunu da alayım.
Nilay öğrenmiş öyle. O şeyi çubuk krakeri almış ya. Bir de tepsi alıyor.
Anne.
Heh.
Nilay dedin ya. Nilay canım efendim dedi. Cevap ver çabuk Nilay'a.
Efendim aşkım.
Anahtarı atıyorum, alın.
Anahtarı al. Anahtarı atıyor.
Nereye attın nereye?
Tamam. Yemek hazır olana kadar dedim. O şey yap. Şöyle canlar.
Nilay.
Kruvasan almış Ali ve şu açık ekmeklerden almış. Bunu dolaba koyalım. Kruvasanı üstüne herhalde değil mi? Ya var ya, şöyle büyük bir çekmece yaptıracaksın. Şunu şöyle büyük çekmece yaptıracaksın.
Var işte.
Derin derin. Mesela şunun gibi bak, şunun gibi derin ve en ve mobilya olacak ama işte hani şuna hani her şeyi koyuyoruz ya, ekmek koyuyoruz, onu koyuyoruz, bunu koyuyoruz işte hani kullanışlı olmuyor böyle kapak yukarı kalktığı için.
Dolaba niye koyuyoruz bunu?
Ya o dışarıda kaldı mı şey oluyor. Bunlar dolapta bir şey olmuyor. Yani
Yapalım.
Sonra bacılarım, canlarım, evet gelelim fasulyenin faydalarına. Bir poşet dolusu. Ne? Şundan almış Ali. Şöyle. Eti Kraks almış. Eti Kraks da yani kaç tane? 3-4 tane almış. Hani ben öyle bir tane paketi gösteriyorum da size. Normal krakerden de 5-6 paket almış. Ondan sonra şöyle muzlu gofret almış. Bir de ne? Ha. Patates. Dondurulmuş patates almış. Ses nerede? Ne almış başka? Şu çikolatalardan almış. Şu siyah çikolatalardan. O da 4-5 tane vardı işte içinde. Evde de vardı ha. Bu siyah çikolatalardan evde de vardı. Bir de kırmızı çikolatalardan almış. Ya kırmızı paketlilerden alacağımız bir poşet şey. Abur cubur. Artık şu çikolataları dışarıdan koyabiliriz herhalde değil mi? Şöyle biraz şunu da koyalım. Difrize.
Anne
Efendim.
Ne? Sen efsanesin zaten. Onu ters çevireyim ekmekleri iki tane ters çevir. Şöyle. Ters yapmıyor mu? Daha güzel oluyor bence. Tamam sağ ol.
Ben bir şey mi çarptım? Başka çarptın mı? Ayran Aytu içer herhalde ayran var. O yüzden kalsın.
Bunun yanına yoğurt da yap koysak.
Hı hı.
Yoğurt koyabilirsin yani. Normalde de yoğurt konuyor.
Zaten koyuluyor değil mi? Ben yemiyorum biraz.
Biz koymuyoruz genelde.
Evet, ben kaç sefer koyuyorum görmüyor musun?
Bilmiyorum, hatırlamıyorum kaç koydum. Ben kendi yediğime odaklanıyorum. Ben senin yemeklerine odaklanmıyorum.
Tamam. Şimdi bu dondurulmuş patatesi de hemen difrize koyayım canlarım.
Toplayla.
Ne?
Şey.
Bu telefonun görüntü kalitesi akşam olunca daha da düşüyor. Yani çok iyi değil. Akşam olduğunda daha da düşüyor görüntü kalitesi. Ay ne güzel açmış. Kokuyor mu? Bir koklayayım. Kokusu yok. Şu çok şey oldu ya. Bakar mısınız? Annemin çiçeği. Böyle dalı buraya kadar gitti. Ama o dalı kesmemiz lazım. Çünkü o sürekli yerlere bir şeyler dökülüyor. Bir de şu çiçekleri aslında ben demirin arkasına koymak istiyordum. Bu çiçeğin de yaprağı çok dökülüyor. Her gün süpürge süpürüyorum. Bu şuradan da dökülüyor. Şurada da var ya. Buradan buraya dökülüyor. Şöyle yere dökülüyor. Buradan da buraya sandalyelerin üzerine ve yerlere dökülüyor. Arkaya koyayım dedim de şeyleri iyi değil. Çok böyle şu saksıların şu şey yerleri var ya, ayrılıyor. Bu sefer düşer falan diye koyamıyorum. Saksısını değiştirmem lazım. Onlara böyle yaprağı dökülmeyen çiçekler ekeyim. Öyle yapayım. Şunlardan mesela bunların yaprağı dökülmez. Temiz çiçek bu. Hiç zahmeti yok. Zaten bak bunlar bunda var. Bir de şunda da var. Bu çok böyle kocaman oldu. Ne kadar güzel. Bakar mısınız? Şunun güzelliğine. Ay inşallah açar bu sene ya. Ama buralar çok karışık. Buralara biraz böyle oh mis gibi düzen vermem lazım da. Artık önümüzdeki hafta okul tatile girecek ya. Tatile girdikten sonra tüm gün evdeyim. Gerçi artık önümüzdeki hafta biz ev işleriyle uğraşacağız. Allah nasip ederse inşallah. Biberlerim kırmızı kırmızı oldu. Salonun işte duvarlar falan dökülen yerler, onları Allah nasip ederse inşallah onları yapacağız. Bakalım artık. Bugün yemek işi oğlum ve eşimden. O yüzden mutfağa girmiyorum. Şurada biraz çamaşırlarım var. Onları katlayayım. Çamaşır demeyeyim de daha doğrusu havlular var. Havluları atmıştım makineye. Onları katlayayım. Onlar çünkü şimdi ben iki kişi mutfakta. Şimdi ben de mutfağa girersem <laughs> sığmıyoruz. O yüzden onlar yapsınlar. Ben de oturup yerim. Öyle yapayım. En azından ben de burada boş durmayayım diyorum. İşte şu havluları katlayayım. Bir de beyazlar var. Beyazları da iki sepet dolusu beyaz çamaşır var. Onları da şey yapayım. Yemekten sonra bulaşıkları falan hallettikten sonra yaparım. Katlar kaldırırım. Onları dün kurutmaya atmıştım.
Akşam ezanı okundu. Şimdi Aylin'le Yakup gelirler eve. Ezanı duydular mı geliyorlar. Şöyle koyayım. Havlular, bornozlar hepsini topladım. Makineye attım. Şöyle koyalım. Bunları kaldırayım ortadan. Bir şeylere niyetleniyoruz. Olmuyor. Niyetleniyoruz. Olmuyor. Ne zamandan beri şu duvarları yapmaya niyetliyiz. Olmuyor. Bir türlü bir aksilik çıkıyor. Ya bir hastalık oluyor. Ya başka bir şey oluyor. Yani bir türlü şu duvarları yapamadık. Ay ben böyle artık sinir oluyorum o duvarları öyle gördükçe. Normalde hiç aslında yani bizim hiç yaptığımız bir şey değil bu, biliyor musunuz? Duvar mı döküldü? Hemen Ali mesela o hafta sonu izinli, hemen orayı sıyırır, sıvar, boyar. Ne bileyim bir şey mi kırıldı? Hemen yapar. Ama artık o da çok yoruluyor. Ve yani şimdi iş yerinde yoruluyor. İş yerinde yoruluyor, eve geliyor. Evde de işte çarşı pazar işimiz oluyor, market işimiz oluyor. Veya çocukların proje ödevi oluyor. O su oluyor, bu su oluyor. Ne bileyim. Sadece biz yani şimdi ben videoda benim söylemediğim, göstermediğim, anlatmadığım çok şey var. Yani eşim bir tek kendi evimize kendi zaman harcamıyor ki. Annesinin de işlerini yapıyor, babasının da işlerini yapıyor. Ha ben bunları pek dile getirmiyorum artık. Bizim hayatımız sadece bizim hayatımızı çekiyoruz. Başka kimselerle ilgili hiç herhangi bir şey söylemiyorum. Yoksa annesinin de market alışverişi oluyor, ona gidiyor. Babasının bir şeye ihtiyacı oluyor, Erzin'e gidiyor, geliyor. Mesela geçen hafta akşam Erzin'e gitti. Saat 7 miydi neydi, Erzin'e gitti.
5 dakika daha durabilir miyiz?
Saat 11'e çeyrek kala eve girdi. Çok affedersiniz, son 5 dakika.
Ha, olur mu?
Çok affedersiniz, bir tuvalete gitti, çıktı.
Servise yetişti. Gece vardiyasındaydı. Ve o yorgunlukla ve gündüz de hiç uyumadan uyuyamamıştı. Çünkü başka işleri de vardı. O şekilde işe gitti. O 2-3 gün sürdü bu şekilde. O hafta içerisinde 3 defa Erzin'e gitti geldi. Ve gece vardiyasındaydı. Gündüz sabah işten geliyor, 2 saat uyuyor, kalkıyor, Erzin'e gidiyor, geliyor bilmem ne yani. Ben bunları pek dile getirmiyorum artık. Getirmeyi de düşünmüyorum kesinlikle. Yani demek istediğim hani yorgunluktan konu açılınca, şimdi yorgunluktan bahsedince ben hani sadece bizim evimize çalışmıyor. Annesinin de işi oluyor. Annesini mesela kaç oldu annesi mesela arıyor, ilacım bitti, ilacımı eczaneden al. Sağlık ocağından bana ilaç yazdır. Market alışverişimi yap. Pazar alışverişimi yap. Ne bileyim bu gibi bu gibi işler annesinin de işini yapıyor. Babasına da ayrı iş yapıyor. Benim annemin de bir işi oluyor mesela. Yani bir kişi nereye yetişsin mesela, değil mi? O yüzden artık yaş da oturdu. Bu yüzden çok yoruluyor. O yüzden böyle işte bazı şeyler kalıyor arkadaşlar. Ama mesela şu duvarlar imkanı yok, bu duvarlar. Geçen bir tane yorum geldi mesela, bana kötü bir yorum geldi. Yani kimse kimsenin halinden anlamaz diyorum ya. Benim burada videoda söylemediğim çok şey var. Yani her şeyimizi söylemek istemiyoruz. Söylemediğimiz çok şey var. Ne yapıyor, ne ediyor, kimin yanına gidiyor, kimin yanına geliyor mesela. Kim için bir takım ödemeler yapıyor, kim için bir takım harcamalar yapıyor. Bunların hiçbirini söylemiyoruz mesela. Ben artık zaten kapattım çok şeyi. Neyse. Yani demek istediğim sadece kendi evimize zaman harcasa yani mesela bu kadar yorulmaz haliyle tabii ki de. Ama tabii ki onlar da olması gereken şeyler tabii ki. Atadır atılmaz. Duvarlarımız işte böyle. Duvarlar bana bakıyor. Ben duvarlara bakıyorum böyle. Neyse Allah nasip ederse bakalım önümüzdeki haftaya niyetlendik Allah'ın izniyle inşallah. Mesela bazen bana soran oluyor. Göknur işte filanca kişi nasıl? Hiç artık bahsetmiyorsun falan. Bahsetmiyorum ben. Öyle kafam rahat. Neyse şunları mutfakta da Aligil iş yapıyor. Bunları götüreyim. Banyo dolabına koyayım. Ondan sonra şöyle. Göknur'a boş durmak yok. Ne yani şimdi kocamız ve oğlumuz mutfakta yemek hazırlıyor diye biz boş mu duruyoruz? Ha? Ya bazen diyorlar ya. Neyse ya, neyse hiç girmeyeyim o konulara. Boş ver. İşte. Neyse bunları kaldırayım. Aylin'le Yakup bir 5 dakika daha oynayalım dediler. 5 dakika daha oynar gelirler. Bisiklet sürüyorlar. Ay.
Sofrayı falan sereyim yavaş yavaş. Onlar mutfakta yemeği hazırlarken ben de sofrayı falan sereyim.
Hangisi senin?
Bu benim. Ay gündüz de çay içmedim ya, nasıl canım çay istemiş.
Hava sıcakken sıcak çay içiyorsun ha, çay.
Şimdi. Hı?
Hava sıcakken yaz olmuş hava, sen çay içiyorsun sıcak.
Kış olmuş tam.
Güneş kalkmış. Saat kaç?
Manda, baskı, sahil, dilek. Yakup buraya ne yazacağız? Şunu ben... Dur bakayım, aşağıdaki sözcükleri sırasına göre yazalım. Renkli bölümlere gelen harfleri yukarıdan aşağıya doğru okuyup şifre bulalım.
Hmm.
Yanlışlık var mı peki?
Var. Biz hepsini ikinciden yaptık. Bak süt.
Uykum var ya.
Yanlış yap.
Tamam da işte gel de renkli yerleri işte tamam gel de bul hadi bunu.
Şimdi çok zor ama olsun.
Buraya şuraya harf gelecek. Ona göre ayarlayacağım. Ne gelecekmiş? Buraya harf gelecek. Ne gelebilir?
Ah buldum baba üçüncüden kide. Kide yazıyor.
Hı? Gel bul bunları.
Şurada kide yazıyor baba.
Harfleri karıştırarak orada 4 rakam şey çıkaracak.
Şuraya kide yazdırdım.
O şu kareye gelecekmiş. Mesela o kareye gelecekmiş. Şu kareye gelecekmiş.
Ne? Bakabilir miyim?
Aylin sen bir bak bakayım. Sen bu işlerde iyisin kızım. Bir bak.
Ne, hangisi?
Bulmaca kızım, bulmaca.
Ona gir anla.
He.
Bak. Bak. Benimkine bak, onunkine bak. Bunu kendi yapmış.
Tamam.
Şöyle yapayım bunu. Anlasınlar. Bir. Dur evet dur.
He, anladım.
Bak oldu.
Anladım. Bir dakika, dur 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 dur.
Hayır buralara çizgi çiziyorum anlasınlar.
Yaptı. Yanlış yapmışsın.
Hayır bunu babam, bunu babam. Ay bunu ben, bunu babam.
Baba yanlış yapmışsın.
Neyi kızım? Tamam yap kızım işte yap o zaman.
Zaten yanlış olmuş. O öğretmen bir tane fotokopinin renkli şeklini gönderdi.
Ama bu doğru, bu doğru, bu doğru.
Ya bunlarda renkli fotokopi yok mu?
Tamam da sadece şu doğru. Bak aynı yer.
Tamam, sil şunu, şunu sil.